Merhabalar. Şimdi çizmiş olduğumuz zımba tutucu plakamızın montaj deliklerini ve renklendirilmesini yapalım. Önce isterseniz renklendirme yapalım. Zımba tutucu plakama geldim. Sağ tıkladım. Open in New Window dedim. Yeni pencerede açtım. Şimdi Part Body'ye geldim. Burada şöyle çelik rengimi seçtim. Burada bakın yapacağımız işlem. Bakın şu boşaltmalar var. Bakın bu boşaltmalar. Benim yaptığım bakın ikinci boşaltmalar. Bunların hepsini seçtim. Burada zımbalar geçecek çünkü buraya. Şu renkten yaptım. Zımbaları geçeceği için. Şimdi bunu bu şekilde yaptım. Sonra bu yüzeyim ve bu yüzeyimde buradan şu bakın bu renkten seçtim. Bunu bu şekilde yaptım. Geldim çıktım burada. Kaydet diyelim. Bunu burada kaydettik. Renklendirme işlemimizi yaptık. Şimdi geleceğim montaj deliklerini deleceğim. Onun için şurada bakın şu plakalarımı, benim alt grubum var bakın. Bu alt grubu ben bir gizleyeceğim. Alt grubu gizledim. Bakın üst grubum kaldı sadece. Civataya bakın buradan delik deleceğiz. Şu bandımı da buradan gizledim. Sadece bakın zımbalarım ve zımba tutucu plakam kalsın burada. Bu plakamız bizim yukarıda çizme, birazdan çizeceğimiz, diğer videoda çizeceğiz daha doğrusu. Zımba tutucu plakasının üstüne ezilme plakası biz koyacağız. Bu ezilme plakasının üstünde de ne olacak bizim? Üst plakamız olacak. Şimdi bunun bağlantılarını yapacağız. Geldim. Şuradan hatta şu zımba tutucu plakamın içerisine gireyim. Geldim buraya. Sketch aç dedim. Şöyle noktalarımı aldım. Buraya ve bu kısımlara attım. Geldim buraya ölçülendireceğim şimdi. Buraya biz ne açacağız? Counterbore. Bir tane delik açacağız. Şimdi bunun şuradan ayarlarını yapalım. on beş yapsak. Bunu da on beş yapsak şöyle. Şimdi biz buraya kaçlık açalım mesela? Metrik onluk açabilirim ben yine buraya. Metrik on için on sekiz. Ne lazım bize? on sekizlik çap lazım. Bakalım nereye gelecek?
on sekiz yaparsak birazdan bunu mesela kaydıralım biz. on yedi milimetre, hatta on sekiz milimetre bile olabilir. Bunu da on sekiz kaydırsak nasıl olur? Bu şekilde olur. Gayet de güzel olur. on sekiz on sekiz bunları yapalım. Buraya on sekiz yapacağız. Biraz daha mesela bunu büyük de yapabilirdim. Mesela yirmi yaparsak metrik on iki bağlarım ben buna. yirmi yapsak nasıl olur? yirmi de olabilir. yirmilik de delebilirim ben. Bu şekilde. Geldim on sekiz on sekiz benim için yeterli olacak. on sekiz yaptım. Bunları da on sekiz yapıyorum şimdi hızlıca. Şimdi bunları on sekiz yaptım. Buradan çıktım. Hole komutuna geldim. Deliğimi seçtim. Yüzeyimi seçtim. Tip olarak counterbore dedim. Şimdi burada <clears throat> önce bir bakalım nasıl gözükecek bir metrik. Onunla deleceğim ben. Çap on sekiz. Derinliğimiz kaçtı metrik onda? on nokta sekiz. Şuradan up to next dersek on nokta sekiz, çapımız on bir. Preview dersem ve OK dersem şöyle bakıyorum. Aslında bu civata bu plakam için gayet de yeterli. Bakıyorum, bakın on bir milimetre çapında, on nokta sekiz kafa derinliğinde, çap on sekizlik bir kafa çapı var. Bu bizim metrik on civatamızın ölçüleridir. Yani standart ölçüleri metrik on'la tutturalım bunu. User pattern dedim. Şu deliğimi buradan da seçebilirsiniz bakın. İlla buradan seçmeniz gerek yok. Bakın bunu zaten götürdüğümde ne oluyor? Hole. Bakın burası yanıyor gördüğünüz gibi. Hemen highlight oluyor. Seçtim. Buradaki sketch'imi de seçtim. Noktalarımı seçtim. OK dedim. Bakın civata deliğinde bu şekilde delmiş oldum. Şimdi pim deliklerini delelim. Geldim buraya. Sketch dedim. Çift tıkladım. Şimdi buradan deleceğim. Şuradan ve burası. Ölçü dedim. Burası on sekiz.
Burayı on sekiz yaptım. Şimdi bir tanesini kaçıracağız buradan. Kaç yapalım bunda? elli yapsak, kaçlık dersek onluk, on ikilik bir pim yapabiliriz buna. on iki ya da on, on yaparsak bizim işimizi görür mü? on iki de yapabiliriz yani bu bu şekilde de yapabilirim. on da yapabilirim. on iki de yapabilirim bunu ben. Şöyle bakayım. on iki yapsak daha da güzel olabilir. onluk pim yapalım. elli milimetre zaten bunun için gayet yeterli. Bunu da elli beş milimetre yapalım. Kaçık olsun diğerinden. Neden? Çünkü dediğim gibi plakayı diğer taraftan da bağladığında aynı olmasın. Bunu da bu şekilde kaçırmış olalım. Çıktım buradan. Hole dedim. Seçtim bir tanesini. Tip olarak simple. Up to next. Çap on. Preview diyelim bakalım, bir görelim. Bu şekilde olabilir. Çap on bizim için yeterli. Şöyle bir okeyleyeyim ben. Şöyle bakalım. Çap on aslında bizim için yeterlidir. User pattern dedim. Bu deliğimi buraya taşı dedim. OK dedik. Şimdi benim yaptığım şu hole, şu user pattern pim deliği olduğu için bunu geleceğim mavi yapacağım. Bunları bu şekilde yaptık. Şimdi zımba tutucumuzu da çizmiş olduk. Daha sonrasında ezilme plakam, yani buradaki ezilme plakasını yapacağız. Üst grup ezilme plakasını yapacağız. Daha sonra diğer plakaları çizip işlemlerimize devam edeceğiz. Kalıp tasarımını bitirmeye çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.